Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Neler oluyor arkadaşlar Emanet dizisinden yepyeni özel fotoğrafları hemen sizlere de bölüşüyorum. Yine bizleri şaşırtan görüntüleri sizlere de sunuyorum. Herkesi şok eden muhteşem görüntüleri sizlere de sunuyorum. Neler baş veriyor arkadaşlar? Yepyeni özel fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma keşfedin. Emanet dizisinin en son görüntülerini sizlere de bölüşüyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.